Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Yakup Güngör. Bugün Valorant'ın beşinci bölümünü çekiyoruz. Hemen şöyle iki kill,
Bir düşman kaldı.
üç kill,
Allah pingim var lan.
B.
Gözlerini kapatalım.
Kanka abi.
Allah, nasıl vuramadım ben? Nasıl vuramadım ben abi?
Dur ben geliyorum, duvar atayım.
Eyvallah.
Geldim yardıma. Oğlum atamadım lan. Çok kötü attım yemin ediyorum hayatımın.
Giriyor beyler adamlar.
Yok yok kanka. Ha giriyorlar şimdi.
Kanka bakma, bekle.
Vallahi bakılmaz yemin ediyorum öyle.
Bakılmaz yani, değmez.
Yok yok bakmayacağım.
Adamlar ne yapıyor?
Oğlum pinkten şeyi kıramıyorum lan.
Bırakın girsinler ya, kill alamadım.
Kanka böyle sağda senin.
Neyse gir ya, sıkıldım.
Gözlerini kapatalım. Son otuz saniye.
Oğlum Deagle sal bari lan. İyi oynarsın. Peki kanka bunları.
Allah Allah. Ya beyler salın bana.
Abi kim verdi bana silah?
Bak arka arkayız. Yok yok, salın dedim, öldüremedim bile.
Son on saniye.
Ana kurdu.
Okey.
Durdurma yok. Durdurma yok. Evet arkadaşlar. Şu anda A'dayız. Bekliyoruz öyle.
Mid var.
Boss'un sesi kapanmadı. Mid var. Ay.
Şimdi çürü.
Benim kilim var kanka.
Beyler onun vandalı mı var?
Silah burada.
Spectre'miş. Ya of.
İş kafada bitiyor.
Evet. Şu anda A'dayım yine. Ses yok gibi.
Yine mid var kanka.
Mid var değil mi? Tamam. Dönüyorum.
Aynen.
Yok ya, A var abi. Kesin A var.
Sudan hayır kanka, sudan döndü. Killjoy döndü de şuraya çıkamıyorum kanka.
Yok abi, A gelirler bunlar rahat.
Takıldım.
Oy.
Oğlum öldür kankam şunu ya.
Ay. Merak etme, el bizde. Herhalde.
Av başladı. Titriyecekler.
Hepsi mid kanka. Bir kişi düşürebildim yani. Kaç kaç kanka kaç.
Hop.
Helal be sana.
Şöyle.
Bir düşman kaldı.
Hop.
Helal.
Oy. Karşıma çıktı direkt.
Jet, Jet vitrini atar mısın?
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Jet vitrini atar mısın? Al. Alır hadi.
<laughs> Silah dileniyor.
Orada.
Teçhizat lazım.
Kanka. Ne yapayım, boyalı bir yok.
<laughs> Evet arkadaşlar, fakirlik böyle bir şey.
Bitsin kanka ya, bitsin. Ben yine mid gidiyorum ya.
Siz de bizden birisiniz herhalde.
Hep mid geliyorlar.
Zafer hayattır.
Neyse, bu sefer A gelirler.
Arkadaşlar son videosunu izleyin şu çocuğun ya.
Harbiden ya.
Yine mid kanka.
İzlemiyorsunuz ya, like atmıyorsunuz ya. Neden videolarımı izlemiyorsunuz? Neden like atmıyorsunuz? Şaka yapıyorum.
Kanka yine mid yine.
Kanka mid falan yok ya. Adam şurada.
Orada.
Bak şimdi.
Ya vallahi mid var. Bak duvarımı
Ah.
Kaçın bence.
kırıyorlar.
Çık bakayım. Ay.
Kanka vallahi buradalar.
Adamı haritadan gördüm.
Ping'e bak kanka. Kanka benim ping var ya.
Kanka Spike burada ama.
E, Spike oradaysa pusun kanka.
Spike burada.
Spike burada.
S- Tamam.
Jet duydu kanka mesela sesini.
Bir düşman kaldı.
Aldı. Hmm. İyi oynuyor bizim Jet.
Helal.
<laughs>
<laughs>
Gelen geçenden tek yiyor. Çok doğru diyor.
Kanka ben alışamadım ya. Geçen maç iyi oynadım.
Onu kim demiş?
Şu tarafa dikkat.
Skip demiş. Killjoy. Smurf'im ya.
Allah aşkına silah al lan bana Yakup.
F F deme be.
Yakup silah kanka.
Silah mı istiyorsun? Ha?
Adamlar kanka.
Kusura bakma.
Aynen. Cansın.
F F vermesinler abicim.
Kanka versinler, sıkıntı yok artı üç.
Çekilin yolumdan.
Veremezler ki. İsteseler de vermezler.
Ne görecekler ki?
Anam ya. E'ye basacaktım. Neyse. Hey. Takımdaki herkes mal. <laughs> Ben de dahil. <laughs> <laughs> Ya.
Doğru diyor.
Ay. <laughs> Böyle bir şey yok.
Artık mid gelmeyi bırakır mısınız?
Hala mı mid? Abi böyle bir şey yok.
Uy.
on iki sıfırımız var mı diyeceğim de yok ya. İlla ki bir el vereceğiz.
Yani kanka belli olmaz.
Aynen, o da doğru. Belli olmaz.
Spike'ı gördüm.
Kanka bir kill sal be, adam göremedim. Oy Odin.
Kanka ben
Belli oldu. Bu adam Odin çekecek.
direkt
Dur onu öldüreyim de Odin'ini alacağım.
Şero ne?
Hop, küfür yok, küfür yok.
Be altı kavat belli.
Bro sal ya, o bende.
Küfür yok. Aldın mı o dinliği?
Bir düşman kaldı.
Ay.
Uy.
Ama ben doymadım.
Dolduruyorum.
Ay.
Ay. Kanka şu vitrin çok iyi değil mi? Vitrin mi ejder mi?
Vitrin güzel de. Ejder kanka.
Kanka nasıl ejder ya?
Vitrin ejderin yanından bile geçmez. Ben ejderle var ya aim canavarı oluyorum.
Kanka ben ejderi daha çok... Ay.
Aim. Ejder kafaya gidiyor otomatik.
Kanka ben şeyi daha çok seviyorum. Ben vitrin daha çok seviyorum. Kanka ben görünüşüne bakıyorum ya. Görünüşü çok iyi bence.
Görünüşü mü? Ejderin de iyi.
Görünüşü çok iyi bence kanka. İzlerin de iyi. Ne yapayım kanka
İzini buldum.
Oha.
işte ben bunu beğeniyorum daha çok.
Girdiler, girdiler, girdiler.
Abi vitrine bak. Baba ne yapıyorsun kanka?
Kanka vuramamam. Nasıl vuramadım ben?
Aa vitrini almışsın kanka. Lan.
<laughs>
<laughs> Bu adam kör kanka.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bu adam kör mü kanka?
Solda, solda de, solda, solda.
Ama ultim vardı.
<laughs> Neyse.
Solda solda.
<laughs> Neyse. Bir el aldılar. Geçmiş olsun.
Mit var mit.
Woo. Ya bro çok sinirlendim bro.
Düşman görüldü.
Jet dash mi attı? Kim dash attı?
Bitti.
Çok sinir oldum bro.
Ama burada Yakup Baba var ya.
Baba.
Düşman görüldü.
Kanka hadi onlar sende.
Dolduruyorum.
Kanka alın lan. Vay ölecektim mermi
Bir
Daha demin ne oldu?
olmadı.
düşman kaldı.
Daha demin ne oldu?
Kanka bilmiyorum ki.
Geber.
Ben gittim Reyna'yı aldım kanka. E, Jet beni alıyordu da Allah'tan bizim adam vardı. Burada
İşte bunlarla uğraşın.
Oy!
Gördüm.
Ay!
kanka ölüyordum ben.
Öyle bir odaklama yok.
Adamlar artık maçı satıyor kanka.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar. İşte o an saldıracağız.
Kanka bunlar en az bir beş el alırlar savunmada. En az.
Kanka alamazlar.
Alırlar.
Alamazlar.
Neyse el vermememiz lazım. on yaparsak alamazlar da. İnşallah alamazlar. Neyse ya.
Kanka on üçe on üçe bir yenersek altı dört verir kanka bize.
<laughs>
Titreyin.
Ya.
Kaçın.
Jet'le ne, ne vurdu be? Giriyor adamlar. Sen nereye gidiyorsun bro?
Bir düşman kaldı.
Buradadır o. Niye kastı bu kadar? Vent mid.
Hepsi gitti.
Eyvallah.
Ama ben doymadım.
Omen vitrini atar mısın?
Adam. <laughs> Ya.
Bu yarının son turu.
Yazık ya.
Omen atsana vitrini.
A var, A var.
Kanka adamlar artık bit gelmekten korkmuyor.
De ki A var. De ki A var.
Kanka geliyor.
Kaçın bence.
Sakin.
Spike yerleştirildi.
Çok iyi girmediler mi? Bayağı iyi girdiler bu arada. Anam.
Arkama inmiş adam.
Beyler ulti mi basayım, ne yapayım? Tek tek vuruldunuz.
İzini buldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga ne oluyor aga?
Yok abi. Almam imkansız. Direkt takır takır öldünüz siz.
Taraf değiştiriliyor.
İstihbaratı iyi kullanın.
Takır takır öldünüz abicim.
Onlara rahat vermeyelim.
Ben ne yapayım?
Kanka ya. Üç el var la vermezdik biz. Şu an on iki sıfırdı ya.
Ne yapayım kanka, ben mi taşıyayım takımı? <laughs> Deli misiniz?
Teçhizat lazım.
Kanka ben son el dedim.
Sağ ol.
Bir operatör çekeyim dedim de adam arkamdan geldi öldürdü beni. Ama
Hadi bakalım. Devam ediyor. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayınız eğer beğendiyseniz.
Bu senin için kardeşim.
like şelalesi.
Görüş kısıtlanıyor.
Aynen öyle, like şelalesi. Onu öldürmem lazım hemen. Gel buraya. Gel buraya, kaçma.
Görüş kısıtlanıyor.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Ya abi neden?
Lan short'u çekmiş yere o.
Burası.
Kanka seni izliyorum.
Abicim dibime girmeyin. Bloklamayın beni.
Bay bay.
Nerede adam? Kör oldum.
Düşman görüldü.
Bir kişiyi vurmam lazım şu anda. Olamaz. Can çekersem bu iş biter.
Kanka Sky aşağıda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tek can kanka.
Bir düşman kaldı.
Aldın kanka.
Tek tabanca.
Helal be.
Anam kastı.
Uğraştığıma değmez.
Beyler bak arkadaşlar.
Helal aslanım.
Bunların hepsi sizin için ya. Bir like'ı çok görmeyin.
Adam oynuyor ya.
Bir like'ı.
Adam altın oldu ya. Adam altın oldu, bizim hesapları kasıyor ya.
Beyler ana hesapta gold olduk. Ama videosu gelmedi. Yani videoda bir sıkıntı çıktı. Atamadık videoyu. Ben de arkadaşın hesabını kasıyoruz.
Bir olalım.
Yani hesabını kasıyorum. Hadi bakalım.
Yakup'un hesapta oynayınca videoda hep sıkıntı çıkıyor. O yüzden bizim hesaplara geçiyor.
Aynen öyle. Oy. Gir çabuk gir. Ha? Yapma be.
Ah.
Kankam yani yanıma bakmıyor musunuz acaba? Mid gitsek aslında. Mid mid. Abla ya abi. <laughs> Abla nereden çıktı?
Görüş sağlıyorum.
Spike bende.
Atma bana, atma.
Spike düştü.
Onları ver, onları ver. Abicim ses çıkarmasan olmuyor mu?
Vay anasını. Elden ele spike veriyor.
Yok ben.
Kanka dur ben öldüreyim onu.
Anam kastı.
Allah.
Kastı.
İzini buldum.
Ne görecekler ki?
Kankam ne yapıyorsunuz? Abi neden kastı? Çok kastı. Anam. Bayağı kastı ya arkadaşlar.
Niye kanka? Arkadaşlar videoda kasma olmasının sebebi bilgisayar. Videoda da öyle
Son otuz saniye.
Aynen arkadaşlar, bilgisayarım biraz kötü, o yüzden donuyor.
kasma oluyor.
Kusura bakmayın.
Ama oynarken hiçbir şey olmuyor. Videoda oluyor sadece.
Gözlerini kapatalım.
Sadece videoda sıkıntı çıkıyor bazen.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Kanka kur hemen Spike'ı.
Spike bende. Son on saniye. Spike yerinde.
A F K'ymış.
O sen kal Reyna bakmaya git.
Sova gitsin kankam, sova gitsin.
Git kanka git git.
Sova gitsin söylesene.
Baba git sen. Kanka A F K diyor işte, uzatma git.
Kankam sova gitsin. Hiç gerek yok şey yapmaya.
Bence A V, A F K kanka. Adam
Orada.
Neyse tamam hadi gideyim.
çıkar çıkar da şu ana kadar kadar. Şu ana kadar kadar. Şu ana kadar kadar. Bak kanka.
Anam be. <laughs> Korktum.
Merhaba hayat.
Arka sokak.
Abi çok korktum.
<laughs>
Karşılarında beni bulacaklar.
Kanka bir dakika sıkamadın adama.
Kanka öyle bir korktum ki. Aynen be. Bir beğen be.
Uf kanka otuz bir kill. Of.
Oo otuz bir kill. Bu kill'i sizlere hediye ediyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar adam otuz bir kill alıyor.
otuz bir kill ya. Ne kadar
Adam
Titreyin.
güzel bir sayı.
helal olsun be.
Kaçın.
Aynen. Bir otuz beş yapar arkadaşlar, görürsünüz.
Gözlerini kapatalım.
Anam. Kör oldum. Huu, nasıl öldüm ben?
Kanka ben niye bozdum kanka?
Ne bileyim.
Görüş kısıtlanıyor.
Bana bir şey oldu oğlum. Ben bayağı bozdum. yedi kill ne lan?
Burada mısın? Ölmüş lan. Yapma be. Gösterdik adama.
Ah.
Helal be, hayatımı kurtardın.
Kanka alıyordur bence.
Dön dön.
Alıyordur.
Av başladı.
Çabuk çabuk. Allah. Sen gül, ben burada pusacağım. <laughs> Arkadaşlar şu anda ulti bastı adam.
Orada.
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Aa.
Kanka tel var tel.
Burası. Biliyorum biliyorum. Yok kanka ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Riske attım.
Aga be.
Ay.
Yukarıda.
Keşke bakmasaydım ya. Göremezdi. Geliyor.
İleri.
Nereye koçum böyle?
Evet bitti arkadaşlar.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Hayırlı olsun.
Allah.
Kanka ben rushlıyorum ya, durmuyorum. Kim var?
Gel gel kur gel. G G.
Bir düşman kaldı.
Böyle G G'mizi de yazalım.
Lan.
Beşli bela.
Neyse iyi. İyi maçtı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Saldıranlar kazandı.
Hoşça kalın. Bye bye.